Yılmaz? Can? Oğlum nerede?
Filiz Hanım, Cem bebeği kaçırdı. Çabuk olun.
Ne tarafa gitti söyle.
Şu tarafa doğru.
Ağlama oğlum. Az kaldı babasının aslan oğlu. Bak süthaneye gidiyoruz.
Cem dur. Cem! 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 Dur.
Filiz.
Filiz!
Filiz.
Filiz iyi misin?
Oğlumu götürdü.
Ne oldu?
AY 617 siyah bir jip, takip et.
Tamam.
Gel Filiz. Gel.
Gel.
Oğlumu götürdü. Kim doyuracak bebeğimi? Kim uyutacak?
Tamam canım.
Kim öpecek?
Hadi hadi gel, bulacağız onu, gel.
Hadi Filiz gel.
Civardaki bütün sokaklara baktık, sorduk, soruşturduk, yok.
Kabahat benim. Onları yalnız bıraktım.
O şeytan işini biliyor. Herkesi uzaklaştırmak için çıkardı yangını.
Garibanın ekmeğiyle de oynadı şerefsiz.
Nasıl çıktım evden? Nasıl düştüm o manyağın tuzağına?
Benim için geldin meyhaneye. Ya keşke çağırdığında ben gelseydim. En azından birimiz Filiz'in yanında olurduk.
Acımadı değil mi? Ne söylesem teselli vermeyecek. Hiçbir şey seni avutmayacak. Çocuğun yanında olmadıkça kendine gelemeyeceksin. Ama kuşkun olmasın, oğlumuz bulunacak Filiz. Hiç kuşkum yok, bulunacak.
Filiz. Ne söylesem bilemiyorum.
9 ay taşıdım ben onu. Tek başıma taşıdım. Hani söz vermiştin? Hani ben ölürken ona bakacaktın?
Filiz.
Dokunma bana.
Filiz böyle konuşma. Bunu bana yapma lütfen.
Bana oğlumu bul Yılmaz.
Filiz aşkım.
Dokunma sakın. Git buradan. Git. Git.
Filiz ne oldu?
Burada duramam. Her yerde oğlumun kokusu var, dayanamıyorum. Gidelim buradan. Evime gitmek istiyorum.
Filiz.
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 Abi dur.
Onun evi burası. O benim karım.
Filiz bekler misin?
Kız harap oldu, sinirleri çok bozuk. Sakın üstüne varma abi.
O benim de oğlum Fahriye.
Şş, sakin ol. O artık bir anne. Onu anlamaya çalış. Yarına kadar bekle, tamam mı?
Aynı gece hem Filiz'i hem oğlumu kaybettim. Filiz nasıl?
Pek iyi değil.
Ya işkence çekiyordur kızcağız, yine de iyi dayanıyor.
Yüzümü bile görmek istemiyor. Her şey için beni suçluyor. Filiz bu acıya dayanamaz. Oğluma bir şey olursa ben de dayanamam.
Polis geldi.
Yeni bir haber var mı?
Telsizle anons yapıp plakayı bütün birimlere bildirdik. Yollarda tutuldu. Henüz bir ihbar yok, beklemedeyiz.
Sağ olun.
Bütün şehirde bizi arıyorlar oğlum. Seni benden almak istiyorlar. Kimselere vermem seni.
Hiç insafı vicdanı yok bu adamın. O minicik bebekle ne alıp veremediği var.
Çok üzüldüm Filiz abla.
Annen nasıl kızım?
Vallahi o da pek iyi değil. Bebeğe üzülüp duruyor. Dükkandaki malların çoğu külü olmuş. O da ayrı dert.
Gözümüzü kapayıp açsak hiçbir şey olmamış olsa. Hepsi kabusmuş desek. Filiz?
Kızım, konuşsana.
Bebeğime iyi bakıyor mudur anne? Karnını doyurmuş mudur? Üstünü örtmeyi unutmamıştır değil mi?
Güzel kızım benim.
Ya onu bir daha göremezsem?
Oğlumuzu doyuralım Makbule Hanım.
Ah yavrum, acıktın mı sen kuzum? Oo, canım benim. Karınız nasıl Cem Bey? Daha iyidir inşallah.
Pek iyi sayılmaz. Toparlanamadı hala.
Allah acil şifalar versin. Çok tatlı maşallah. Annesine benziyor herhalde. Size pek çekmemiş.
Evet. Tıpkı annesi. Ama bana da benziyor.
Burada kalmayacağız, başka bir yere gideceğiz demiştiniz.
Gideceğimiz evi çok beğeneceksiniz. Ama bebek çok küçük. Bu kadar sık yer değiştirmesi doğru değil.
Tabii ya. Düzenleri değişmeye görsün. Hemen hasta olur yavrucaklar.
Oğlumun sağlığı her şeyden önemli. Daha uygun bir zamanda gideriz artık.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.